Herkese merhaba, ben Ayşegül. Bu videomda köyden çıkmış mis gibi köy tavuklu bulgur pilavı yapacağız arkadaşlar. Buram buram Anadolu kokacak yaptığımız tarifte. Bunun için köy tavuğu ya da gezen tavuk kullanmamız önemlidir. Market tavukları da elbette kullanabilirsiniz ama bu tat, bu lezzeti yakalamak biraz zor açıkçası. Benim kullandığım da gezen tavuk kısmına giriyor. Tamamen köy tavuğu değildir. Pazardan aldım. Bu tür dondurulmuş pazardan alabileceğiniz güzel tavukların da olabileceğini hatırlatmak isterim. Benim gibi bu şekilde bir tavuk aldıysanız mutlaka tüylerine bakın. Tavukları da yıkamamaya özen gösterin. Çünkü aldığım bir eğitimde tavukların yıkanmasının doğru olmadığı bilgisine ulaştım ve ben de artık tavukları yıkamıyorum. Tarife geçmeden önce kanalıma abone değilsen hemen abone olabilirsin ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline dokunabilirsin. Desteklerini bekliyorum. Yorum kısmında yorumlarını, eleştirilerini ya da sorularını yazabilirsin. En kısa zamanda sana geri dönüş yapacağım. Organik tavuğumuzu temizledik ve artık düdüklü tenceremize yerleştireceğiz. Bunun için gerekli olan malzemelere geçelim. Bu tür et pişirirken genelde defne yaprağını kullanıyorum. Defne yaprağı çok güzel bir aroma ve koku veriyor ve bir adet kuru soğan ilave ediyorum. Üzerine bolca suyunu ilave ediyorum. Düdüklü tencerenizin maksimum kısmını aşmayın. 2 tatlı kaşığı kaya tuzu ve karabiberini mutlaka ilavesini yapıyorum ve düdüklü tencerenin ağzını kapatıyorum. 3 su bardağı pilavlık bulgur kullanıyorum. Kaliteli, lezzetli bir bulgur pilavı yapmak için en önemli malzeme bulgurdur ve tabii ki kaliteli bir tavuk suyu. Marketten alacağınız bulgur pilavına dikkat edin. Böyle biraz unumsu bir yapısı olursa çok daha lezzetli bir pilav olur. Ben genelde değirmende öğütülmüş orijinal bulgur, pilavlık bulgurları tercih etmeye özen gösteriyorum. Köy tavuğunu düdüklü tenceremize koyduk. Yaklaşık 1 saate yakın pişti. Bunun sonucunda tencereye koymuş olduğumuz 3 su bardağı bulgurun üzerine tavuk suyunu ilavesini yapıyoruz. Yaklaşık 5 su bardağı tavuk suyundan ilave ediyorum. Ama burada her bulgurun cinsi farklı olacağı için, pişme süresi farklı olacağı için değişebilir. Lütfen buna dikkat edin. Eğer ki unumsu bir yapıya sahip olmayan bir bulgursa 6 su bardağı rahatlıkla kaldırabilecektir. Tavuk suyunu bulgurun üzerine ilave ettik. Ocağımızı yaktık ve ocağın kısık ateşte pişirmeye bıraktık. Bulgurlar suyunu çekmeye yakın yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağı içerisine tel şehriyesini ilave ediyorum. Güzelce kızartıyorum.
Burada tel şehriyeyi bırakıp başka işlerle ilgilenmeyin. Hemen yanar, dikkat edin. Suyunu çekmiş olan bulgur pilavımıza pembe kızarmış olan tel şehriyemizi ilave etmeden önce bulgur pilavının içerisine bir tatlı kaşığı kaya tuzunu ilave edelim. Bulgur pilavını bu şekilde yaparsanız emin olun çok lezzetli bulgur pilavı yemiş olacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bulgur pilavını sen nasıl yapıyorsun? Yorumlara yaz. Evet, çok güzel kızardı. Bu kızarıklık yeterlidir. Gördüğünüz gibi pilavın suyu çekti. Yani içerisinde su yok. Kızarmış olan şehriyeyi üzerine ilave ediyorum. Yağlı şehriyeli karışımı iyice pilava yediriyorum. Burada tuz ilavesine de bakabilirsiniz. Eğer ki tuzu az geliyorsa ilave edebilirsiniz. Bu şekilde karıştırmak önemli. İyice karıştıralım ki şehriyesi, yağı hepsi birbirine karışsın, özleşsin. Bizim orada öyle derler, özleşsin pilavımız. Bulgur pilavı son zamanlarda çok az tüketilmeye başladı. Genelde insanların gözdesi pirinç pilavıdır. Bence bulgur pilavını sofralarımıza daha fazla görmek şart diyorum. Çünkü bu Anadolu'nun lezzetleridir. Kapağını kapattık ve bir 10-15 dakika kadar dinlenen bulgur pilavımızın artık servisine geçebiliriz. Dinlenmek çok önemli. 10-15 dakika mutlaka dinlendirelim ve servisimizi yapalım. İlk defa bulgur pilavı yapacaksan tam yerindesin. Gerçekten enfes, gerçek bir bulgur pilavı yiyeceksindir. Eğer ki daha önce de pilav yapmışsan ve bu şekilde yapmadıysan mutlaka bu tarifimi dene. Gerçek Anadolu bulgur pilavıdır bu arkadaşlar. Tavuğumuz da pişti, yumuşacık oldu ve üzerine servisi yapalım. Afiyet olsun şimdiden. Umarım tarifim faydalı olmuştur. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.